Efendim merhabalar. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fetheder etmez zindanlara el atıyor. Zindandan iki papaz huzuruna çıkıyor. Ve bu papazlara diyor ki siz Türklerin İstanbul'u aldığını gördünüz. Peki bu İstanbul bizim elimizde ne kadar devam eder? Efendim bize müsaade edin, bir dolaşalım, size rapor verelim diyorlar. Ve çıkıyorlar. Ertesi gün sabahleyin kahvaltılık malzeme üzere bir bakkala uğruyorlar. Bakkaldan peynir, zeytin alıyorlar. Bir de ekmek isteyince ekmeğe lütfen komşumuzdan al, biz siftah ettik, o daha etmedi diyorlar. Ha, bunlar komşusunu düşünüyor diyor. Madde 1. Ertesi gün bir mahkemeye gidiyorlar. Mahkemede efendim Kadı Efendi'nin huzurunda şöyle bir dava var. Birisi diğerine tarla satmış, tarladan da bir küp altın çıkmış. Sabanla tarlayı sürerken. Hemen altınları götürmüş tarlayı satın aldığına, bunlar senin benim değil. Sen bilseydin bunu bu fiyata satmazdın. O da diyor ki hayır efendim, ben tarlanın altını da üstünü de sattım. Bu senindir, ben alamam. Ve mahkemeye geliyorlar. Kadı Efendi diyor ki senin oğlun var mı? Var. Senin kızın var mı? Var. O halde bunlar birbirlerini görsün, beğenirlerse evlendirelim ve bunlar da onun çeyizi olsun. Ve dediği gibi hakimin, Kadı Efendi'nin dediği gibi çocuklar birbirini görüyorlar ve evleniyorlar. Ertesi gün efendim cuma vakti, cuma günü insanlar dükkanlarını hiç kapatmadan efendim kilitlemeden doğru camiye gidiyorlar. Soruyoruz, sorduk. Peki sizde hırsızlık olmaz mı? Hayır efendim, kimse kimsenin malını çalmaz. Burada hırsızlık olmaz diyorlar. İşte bu üç tane hadiseyi görünce tekrar ertesi gün saraya geliyorlar ve Fatih Sultan Mehmet'e rapor veriyorlar. Diyorlar ki sizde bu adalet oldukça mahkemelerinizde, insanlarda da merhamet, şefkat oldukça ve hırsızlık da olmadıkça bu memleket sizin elinizde ilelebet kalır.